Ay çok terledim ya. Bir saattir burada oturuyoruz zaten. Ben de terledim ama duramıyorum işte. Anne biz de terledik. Keşke bir yazlığımız olsaydı. Havuzumuz var ama temiz değil. Evet oğlum, maalesef bu sene temizleyemedim orayı. <sighs> Üzülme anne. Bir yazlık alırsak her şey biter. Nasıl yani? Biz bile sizden daha küçüğüz ve bunu akıl edebiliyoruz. Bir yazlık alın, her şey bitsin. Ee, <laughs> çocuklar uyguna bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Geçen hatırlamıyor musunuz? Bir yere yürüye yürüye eğleniyorduk, hatırladınız mı? Elimizde içeceklerimiz yürüyorduk ailecek. Evet. Bir yer görmüştünüz. Bura çok uygun demiştiniz. Aşırı iyi bir villa demişti babam. Tam yazlık demiştin. Ee, ah. Mark bu olabilir bu arada. Bence de olabilir. O zaman tutalım. Biz eşyalarımızı yerleştirmeye gidiyoruz. Bunları da almayı unutmayayım. Gezelim sonra yerleşiriz, tamam mı? Ee, peki. Belki alamayız. Neyse, herkesin üstü hazır değil mi? Evet ya, ben böyle çıkarım. Evet, ben de zaten altımda şort var. Ay burası değil mi kızım? Evet anne ya. Merhabalar. Merhabalar, siz de miydiniz mi? Rahatsız ettik biraz. Yok, satılık ev, e, içi dolu. Aa, çok güzel bir eve benziyor da yazlık mı? Evet evet. Kaç lira? Bin lira. Bu arada bir yazlık için kaç kat? Üç kat. Bir, üçüncü kat gizli. Oo, tamam, bir gezebilir miyiz? Tabii ki gezebilirsiniz. Sağlam mı? Evet, evlerinden biridir. Sevindim çocuklar sizinin. Çocuklar siz buraya oturabilirsiniz. Burası girişimiz işte. Güzel. Burada bir koltuk var oturabileceğiniz. Ee, bilmiyorum niye oturursunuz bilmiyorum ama böyle yapmak istedik. Zaten değiştirebilirsiniz eşyaları. Sonra burada resimlerimiz var. Çok tatlı kedi, köpek resimlerimiz. Burada işte e, montlarınızı asacağınız diğer halı falan. Gördüğünüz gibi burada asansör. Ay çok güzel. Birinci kat, ikinci kat. Şu an birinci kattayız. Zaten gözüküyor. İkinci kat, bir de şurası gizli üçüncü katımız. Katımız. Hem. Burada böyle süs, hediye gibi şeyler var. Güzel.
Sonra burası mutfak. Şu an biz doldurmadık tabii ki. Kimin alacağını bilmediğimiz için. Evet. Şöminemiz de var. Biliyorsunuz yaz akşamları böyle romantik olabiliyor bazen. Sonra yaz akşamları soğuk da olabiliyor <laughs> bazen. Evet maalesef güzel şömineymiş bu arada yani. Burası oturma odamız. Kasetlerimiz var bir sürü. Ee, bazı eşyaları biz koyduk tabii ki. Kasetlerimiz var bir sürü. Evet çok güzelmiş. Bu tarafa geçelim. Burası da bahçe. Ön bahçede yok. Arka bahçe işte burası. Böyle çocuklar için eğlenceli bir alan. İçeri girip böyle saklanabilirler, oynayabilirler. Ee, bu evde çok sağlam bir oyuncak ev. Peki gelme. Burada oturup kahve, çay içebilirsiniz. Sonra sohbet edebilirsiniz. Evet güzelmiş. Çocuklar gelin. Anne biz aşağı katı gezmedik. Gezince geliriz. Tamam. Bu arada çiçekleri de göz atın. Evet çok güzelmiş bu arada. Doğru mu? Evet doğru. Şöyle burası lavabo. Biraz boş. Evet eşya olmadığı için şuraları falan biz raflar asarız. Olabilir yani efendim. Sizin sonuçta bu ev kiralık değil satılık. Evet. Sonra kızımızın odası. Kıyafetlerini buna koyacak. Oturacak buraya, dersini yapacak, ödevini yapacak. Sonra e, saat aralıklı saatlerde bilgisayarla oynayabilecek. Oh, çok iyi. Peki bilgisayar içindeki bilgisayarlar yüzünden e, yani bin beş yüz bin elli lira falan ödeyecek miyiz? Yok yok, bunlar da dahil bin liranın içine. Burada da erkek çocuğumuz PlayStation'larını koyabilecek. Yatağı da böyle burada da oyununu oynayabilecek tatlı bir şekilde. Burası anne baba ebe, ebe, ebeveyn odası. Burada yatacaksınız. Yine bir koltuk. Bu koltuğu bu evde çok hoş gördük biz de. Evet sonra tablomuz var. Burada da kıyafetlerinizi koyabileceğiniz küçük bir çekmeceli, üç çekmeceli bir yer. Sevindim. Üçüncü kata çıkalım. Üçüncü kat boş. Orayı adeta böyle gördüğünüz gibi. Biraz yerler pis falan. Ha, burayı resim odası mı yapsak? Olabilir. Dikiş odası falan. Evet. Olabilir. Evi sevdiniz mi? Ben gayet beğendim sen. Ben de. Peki bin lira her şey dahil. O zaman alalım mı? Alalım ya. Tamam biz alalım. Yerleşiriz. Satılıkta. Evet evet kiralık falan değil. Aşağı inelim orada yapalım. Tamam. Şimdi bu ev çok güzel. Biliyoruz kızım. Evet bin lira alıyoruz bu arada kızım. Yes ya.
Bin lira vereceksek. Evet, bin lira. Peki. Ben size e, telefonumdan atayım, atın siz bana şeyi. Tamam, atıyorum. Telefondan göndereceğim. Peki. Gönderdim. Evet oldu. Teşekkür ederim. Rica ederim. Rica ederiz. Ederiz. Artık ev bizim değil mi? Evet, istediğiniz her şeyi kaldırabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yerleştirebilirsiniz. Ee, iyi günler diyelim, iyi kullanımlar diyelim. Ay, evi de sat. Ay çocuklar, ev çok güzel değil mi? Evet anne. Odamız yukarıdaysa biz yukarı çıkacağız. Peki çıkın. Ay ben evi çok beğendim gerçekten. Çok az bir temizlik yapılabilir mi bilmiyorum ama hiç de toz yok böyle. Evet evet yani. Neyse biz yerleşelim. Çocuklar gelin, yerleşmeye gideceğiz. Anne buraya su ablamı çağırın yani teyzeme. Bize baksın. Tamam teyzem. Su ev ya. Geldim. Hoş geldin abla. Hoş buldum. Gel çocuklara bakacaktım. Ay çocuklara bakmak bitmiyor. Ay yeni ev ne güzelmiş ya. Gelin. Evet ne yapalım? Siz aslında şurada oynayın tamam mı? Ben burada televizyon izleyeceğim tamam mı? Şu kedi oyununu izleyeyim bakayım. Güzel oyunmuş ya. <laughs> Gel biz de çıkalım. Görüşürüz çocuklar. Gelir, geliriz iki saate falan.